Asiye ben.
Asiye Hanım hoş geldiniz.
Ee, bazen yapılan iyilikler e, bir kötülük kadar değeri olmuyor. Yani o yapılan iyilikler bir beş yüz tane iyilik bir yapılan kötülük kadar bizi geliştirmiyor. O bilinç atlamasını maalesef biz bir kötülük yaşayınca, biri bizi sırtımızdan vurunca ya da başka bir şey yapınca e, o zaman anlıyoruz. Biz insanoğlu e, maalesef biraz e, ızdıraptan e, bilincimiz daha yükseliyor. Izdırap yaşayınca bu bilinç yükselmesi oluyor.
Maalesef.
İyilikle o kadar olmuyor maalesef.
Ama niye olmuyor? Ya olmuyor deyip böyle şikayet edip çekilemeyiz. Bu programda çözeceğiz bunu yani. Mesela bize sürekli iyilik yapanları bir unutma eğilimimiz var. Mesela ne bileyim annelerimiz seneler boyu değil mi? Sürekli destek kuvveti olarak her durum odanı toplar, kahvaltını hazırlar bilmem ne. İlk atarı annene yaparsın mesela bir durum olunca hemen o iyilikleri unutuverirsin ve bir alışma halimiz var. Bu bizim beynin bütün hayvanlarla paylaştığı bir özellik var işte hedonik adaptasyon diyorlar ona. Bir şey uzun süre keyif veriyorsa sabit bir şekilde alışıyorsun artık, sana keyifli gelmiyor. Ama elin yabancısı annenin yaptığının ellide birini yapsın, ooo falan değil mi? Ya ne iyi insanmış falan oluyorsun. Çünkü o yeni, o beynini daha fazla uyarıyor. Fakat bizim kültürde bir şey var. İşte kültürler bu yüzden var. Mesela vefakarlık, kadirşinaslık değil mi? Ahde vefa. Bunlar ne için? Bir hatırlatma. Diyor ki senin hayvan tarafını unutacak tabii ki. Tabii ki kulağının üstüne yatacak bir süre sonra. Sen insansın. Kendini hatırlat. O ön beyindeki kapasitelerini kullan ve arada bir de ki ne yapıyor eşim dostum? Bizim evdekiler ne alemde? Annemi işte atıyorum bir aydır aramadım. Bir bakayım bir sesini duyayım. Zira mesela biz bunları hep maalesef kaybedince anlıyoruz. Onlar gidiyor. Ah keşke olsaydı da bir gitseydim bir arasaydım. E varken niye yapmıyoruz? Çünkü işte aynen dediğiniz gibi acı ve ızdırap bize bazen geri dönüşsüz şekilde öğretiyor. Ama insanı insan yapan, insanı farklı kılan şey mesela bunları bilip sonra da bu konuda bir şey yapabiliyor olmak. Sıradan iyilik en büyük iyilik. Sıradan iyilik en fazla unutulan iyilik. Beynimizin buna alışmasına izin vermeyip arada bir muhtemelen tazeleme, bilgisayarcılar diyor ya yeniden başlatalım, bir restart yapalım. Arada bir eşimizle, çocuğumuzla, anne babamızla, hayatımızda kim varsa hem de bir de yakın arkadaşlarımızla, burada yakın arkadaşları da çok ihmal edebiliyoruz. Çünkü onlar bizimkiler zaten. Ama yeni birisiyle tanışıyorsun hemen nasıl böyle ihtimam falan, ay ay kibarlıklar bir şeyler. Aynı kibarlık kendi aşina çevremizden esirgemeye başladığımızda otomatik bir döngüye giriyoruz demektir.